Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeş.
Abi bir müşkülümüz var. Üflemeci baba sen misin?
Burada kim oturuyor? Üflemeci baba tabii ki bu. Üfledi mi adama
Ben nereye düştüm, adamlar öpücük diyorlar. Hayırdır?
Baba.
Söyle yavrum.
Ali başlarım öpücüğünüze neyim?
Üflemeci baba. Ablam evden atıyorlar. Bir çare bulalım buna.
Üfleriz.
Baba büyüksün.
Üflemeci baba, ev sahibi bizi evden atıyor. Sıkıntı yaratıp duruyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir çare bekliyoruz.
Başlarım lan senin tikine. Başlarım lan senin tikine. Buyurun oturun, hoş geldiniz.
Abi üflemeci dayı sen misin?
Lan kavat. Kim olduğunu görmüyor musun? Buyurun üfleyelim.
Baba bunu da ben üfleyeyim mi?
Üfle evladım. Baba ben de üflemek istiyorum. Üfle evladım.
Sen kal. Ben gidiyorum. Seni üflesinler.
Evladım nereye? Daha üfleyecektik.